Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bu videomuzda 10K olmadan böyle yeni açtığım bir hesapla yukarı kaydırma özelliğini aktifleştirmeyi öğrendim. Onu göstereceğim size. Şöyle bir hikaye attım mesela. Bakın yukarı kaydır yazdım. Şu şekilde kaydırdığım zaman direkt buraya gidiyor. Buradan da şu yazıya tıkladığımız zaman yukarıdaki yazıya linke tıkladığımız zaman
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih.
kendi YouTube kanalını atabiliyorsunuz. Yani bunun için 10K olmak şarttı. Bir taktik sayesinde 10K'ya gerek kalmadan yapabiliyoruz. İyi seyirler. Öncelikle şu video bir yüklensin, göstereyim size. 10K olmak şart değil artık arkadaşlar. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu paylaştım. Bunu da paylaştım. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Buraya geldik. Herhangi bir gönderi. Bunu aldık mesela. Şöyle yazalım. Bu video izlemek için kaydır dedik. Şöyle yapalım. Siyah yapalım. Bağ oluşturalım. IGTV video. Şunu seçelim. Tamamdır. Gördüğünüz gibi yukarı kaydırdığım an gidiyor. Ve şu yazı var ya, gizli profil görmek için tıkla. Buna tıklarsak şu link geliyor. Bu linke tıkladığım zaman direkt beni kendi YouTube videoma atıyor. Yani bu sistemin algoritması böyle çalışıyor arkadaşlar. Bir saniye. Tıkladık. Düzenle diyeceğim. Böyle yapmanız lazım. Mesela buraya videonuzun adını yazın üst kısma. Aşağıda videonun linkini koymak zorundasınız yani. Videonun linkini koyarsanız yukarı tıkladıkları zaman direkt linke de tıklarlarsa sizin kanalınıza gidebilir. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Böyle daha çok bilgi verici videolar gelecek. İlginizi de çekebilir yani. Fatih10ur ve Fatih10ur YouTube. Bu hesapları takip etmeniz benim için yeterli. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.
Arkadaşlar bu dediklerimi yapmak için adımları harfi harfine uygulamanız lazım yani. Doğru yaparsanız siz de bu şekil taktiklerden yararlanabilirsiniz.